T K seksen altı, T K seksen yedi, T K seksen sekiz. Operasyon için tüm hazırlıklarımız tamam. Kule ile irtibata geçebilirsiniz efendim.
Operasyon merkez anlaşıldı.
yüz kırk, yüz kırk bir, yüz kırk iki park pozisyonlarının trafiğe kapatılmasını talep etmekteyiz.
Trafik gelişimiz yok. Park pozisyonları kapatılmaya uygun.
Anlaşıldı. T G S, burası operasyon merkez.
Operasyon merkez, devam ediniz.
Görev için pozisyon alınız.
Yolunuz açık olsun arkadaşlar.
R F F Dispatch, görev yerlerine.
Destek hizmet birimi tam konumda.
Anlaşıldı.
Yer ekipleri yaklaşıyoruz.
Kuzeydoğu mutabık mıyız?
Mutabık.
Hızımız stabil.
yüz kırk L hattı. Pozisyonunuzu koruyun lütfen. Tüm araçlar pistte yerini aldı. Turkish, geliş sırası sizde efendim.
İstanbul Havalimanı Kule, Turkish giriş izni istiyoruz.
Turkish, giriş serbest.
T üçten dönüş aldık.
Arkadaşlar, operasyon başarıyla tamamlanmıştır. Hepinize teşekkür ederiz.
Türk Hava Yolları'na ve İGA İstanbul Havalimanı'na bu tarihi görevde destek veren ve emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bu unutulmaz zaferi bize armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere kahraman şehitlerimizi ve gazilerimizi saygıyla anıyoruz. Asrın zaferi kutlu olsun.
Asrın zaferi kutlu olsun.